Hadi bakayım.
Şaşırttım.
Bu sefer az inen var gibi ya.
Uzak ya gene. Silah silah silah.
Ya bütün silahlar gitti ya. Bizim
I got supplies.
Birine indi. Şu arkaya indi.
Marked a location.
Toplanın. Yan yana toplanın. Çok uzaklaşmayın.
Biz biraz kalalım bence, bunlar çatışsın. Sonra bakalım.
Özgür orada da bir yerde adam var. Biri bomba çekti.
Ben ben.
Ben kenardan.
Rastgele.
İçeride adam.
Ne?
Lan zombiymiş.
Abi dur bir.
Dışarıdalar. Şeyde karşıda karşıdalar. Ya bunlar, bunlar arkalarlarsa kötü olur ya.
Burada var.
Ne ya, ya yanımızda nerede? O ne? O ne sıkıyor öyle? Sağdan geliyor. Hi- hile var. Duvar içi, içeriye sıkıyor adam. Duvardan sıkıyor.
Eren kalsana. Eren Eren.
Eren içeri gir. Bomba atıyor buraya.
Gaz kaçın. Ka ha, kötü attı, kötü attı.
Çıkın çıkın.
Şurada düşürdüm adamı.
Marked a location.
Hayda. Cam basıyorum.
Tamam, bu bomba atan. Öldü bu.
Şuradan biri geliyor. Şuradan biri geliyor.
Marked a location.
Geliyorum abi.
Arkadan biri geliyor. Şurada, şurada. Bitirin onu.
Marked a location.
A- adamsınız be. A- yat yat yat.
Siz tutun.
Karşıda adam var. Yat. C'ye bas yat. Şu karşıdaki adam şey az önce soldaki iki, ikimizi düşüren adam ne hikmetse duvardan.
Evet. Size bir şey diyeceğim.
Heh.
Size bir şey diyeceğim. Burada bir tane adam geliyordu şuradan.
Marked a location.
Suya doğru giriyordu en son.
Tamam bu, bunu iki saat uzatmak yerine şuradan adam geliyordu desen de olur ha.
<laughs>
Tamam.
Değil mi?
Araba geldi ve gidiyor.
Size bir şey diyeceğim. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde hesaplamalarım da doğruysa
Önümde adam var.
bu kadar ya. Aynen öyle işte. Adamsın.
Aa şu çatıda bak bomba atıyor.
Marked a location.
Koşuyor koşuyor. Burada.
Baygın bir. Tamam. İki
Marked a
Şu tepe
kişi arıyor.
location.
karşıdan karşıdan tarıyorlar. La benim kaskım yok. Allah'ım yarabbim. Kask gören var mı? Buldum tamam.
Gel burada burada.
Buldum buldum.
I got supplies.
Tamamdır.
Hop.
Uzaktan biri sıkıyor. Siz mi sıkıyorsunuz uzağa? Yo, uzaktan sıkıyor.
Şu tepeye ad- adam indi.
Enemies ahead.
Bir bölgeyi safe'e bir alalım. Kaç kişi var? beş kişi. Bir kişi var bölgede.
Baygın olabilir belki.
I got supplies.
Beş kişi var diyor bölgede.
He, bir kişi var, onu buluruz.
Dört oldu.
Tamam abi.
Dört oldu.
Burada üç level çan- çanta var istiyorsanız.
Marked a location.
Ay işaretleyemedim. Burada.
I got supplies.
Lan çık çık lan.
Ben o kadar adam bayılttım. Nasıl hiçbiri gelmedi bana ya? İki leşim var.
Çalmış olabilirler ya.
Çaldılar ya. Her, her yerden.
Hayır.
Göremedim adamı.
Çatıda abi bana gelsene.
Bitirdi mi?
Abi bana. Yo yo bitirmedi.
Şurada mı?
Enemies, Enemies ahead.
Aşağı atla abi direkt.
Kiliseden sıkıyor galiba.
Tamam.
Abi direkt aşağı atla.
Neredesin lan sen?
Nereden sıkıyorsunuz? Allah Allah, safe'im.
Bana gel bana. Benim canım çok hızlı. Neyse gel gel.
Hmm, oğlum sakin.
Eren gel.
üç yüz tarafından bir yerden sıkıyor da öteki
Bir tane kilise var da diğerlerini bilmiyorum.
hani dürbünüm olmadığı için göremiyorum.
Bende de yok ya. iki x var sadece.
Bayılttım onu.
Helal.
üç yüzden sıkanı. Şuradan bir sıkıyor.
Marked a location.
Aa, ağacın arkasında bak. Silahın silah görünüyor da. Neyse onlar çok uzakta ya. Kiliseden sıkan.
Marked a location.
Şuradan bak, yakından kiliseden geliyor adamlar.
Bir dür, dürbünüm olsa göreceğim orayı. Dürbün arıyorum.
Ağaçta.
Ba- bana sıkıyor hala.
Oha bana. Bana da biri sıktı ama.
Kimse görünmüyor orada ama ateş geliyor oradan. Koskoca haritada bir tane dürbün yok mu?
Hı.
Marked a location.
Ağaçta burada.
Araba sesi duydum.
Rushlıyor muyuz oraya?
Ben araba sesi aldım bu arada.
Rushlayalım o karşıyı. Şu Eren'in olduğu yeri rushlayın şurayı.
Marked a location.
Eren görebiliyor mu adamı? Bomba attı biri bana.
Sana değil ya. Adama attım da adam yokmuş. Koskoca haritada harbiden bir tane bile doğru düzgün dürbün yok mu?
Boss çıkıyor yirmi saniye.
Hadi gidelim.
Hadi.
Midstein tarafında var da.
Niye gidiyoruz? Botu şeyi boss'u vuralım.
Hehe. Boss'tan çıkartırız ya.
Evet.
I need attachments.
Kılıcınız varsa şeyden daha güzel vurabilirsiniz yukarıda.
Ulan.
Aa, adam var. Olduğum yerde. Tamam, baygın.
Bu adam ben az önce öldürdüydüm. Bir daha diriltmişler.
Hadi boss'a sıkmaya başlayalım.
Ama karşıdaki adamlar ne oldu? Özgür görebiliyor musun? Ben göremiyorum da.
Ben şu an boss, boss'a gidiyorum. Boss'a vurmaya.
Çök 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 çök.
Ye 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 ye. Aha, aradan A M R'yi kaptım. <laughs>
Ben de Groza'yı kaptım.
Biraz açap oğlum.
Alan geliyor da hala bir tane red dot bulabilmiş değilim ya.
Şu çalıyı da giyeyim bari. Kaykay alın, kaykayla gidelim istiyorsanız.
Bana bak.
üç level çanta isteyen varsa.
I got supplies.
Alanda beş kişi.
A beş kişi.
Ne alanı lan? Ha burada burada.
Bu böyle
Gördüm.
Ulan.
Bot herhalde.
He.
<laughs> Pardon. Ya ben yamyam gibi bu arada kill alıyorum da. Sizi de salsaydım keşke.
Oldu mu on kill?
altı.
Ha, hadi gidelim.
I got supplies.
Şurada kaykay var.
altıma o.
Marked a location.
M yirmi dörde olan var mı?
Marked a location.
Şey vereyim eklentilerini.
Hadi gidelim hadi.
Geldim.
Şu Midstein'ın oraya tepedeki evlere pusalım, orada adam vardı.
Ve birazcık beş elli altı verebilir misiniz varsa?
Sen gel bir an önce hallederiz.
Marked a location.
Şu yeşile söyle... Ha tamam, al- almış kaykay.
Evet, bir tane hileci gördüm. Önümüzde airdrop var. Ve önümüzde Midstein var.
Abi her bölgeleri söyleyeceğim mi?
Neyi?
Her yeri söyleyeceksin galiba.
He.
<laughs> Allah ben biraz çok girdim de. Döneyim.
Ben yayıncıyım yani benim konuşmam lazım o yüzden. O yüzden sana her şeyi anlatma diyorum. Yayında çok konuştuğun zaman rahatsız eder o seyirciyi.
Drop'u almışlar bu arada.
Tamam.
Aa tepe.
Marked a location.
Şu. Vuralım mı?
Ağaçların arasında nasıl görüyorsun oğlum orayı ya?
Abi ağaçların arasından nasıl göremezsin?
Gel şu
Lan bir hareket etmem. Bütün mermim bitti ya Amer'e.
ağacın arkasında mı?
Taşın arkasında. Aa yakınımız.
Şurada.
Marked a location.
Hani?
Burada evlerin içinden ses geldi.
Bizi duymuş olabilir misin? Acayip kötü bir...
Burada. Bak drop'u alan da bu ha. Çalısı var.
Tameless Guy. Bu adam geçen el de gelmişti. M K varsa salın.
M M G üç var bunun, o hızlı tarayan silah var ya.
Aga killer kaçıyor, koşun ya.
<laughs> Koşun koşun koşun. Canlandırmanın süresi bitiyor yani, ona göre oynayın.
Aa, evet. Bana sadece birazcık beş elli altı lazım.
Al. Gel yanıma.
Yanındayım.
Marketten bir şeyler alayım. M yirmi dörde olan yoktu değil mi?
Yok.
Bakayım o zaman bunları.
Buraya altı x dürbün bıraktım.
I got supplies.
Lazım olan olsun. O değil, adamlar birbirle, birbirlerini yok ediyor.
Haydi gidek. Nereden geliyor bu ses?
Bindik bir alamet. Bindik bir alamete gidiyoruz bir kıyamete.
Şu yukarı binayı alalım ya. Şuraya bir yere biri bomba attı.
Enemies ahead.
Kaykayla mı rushlayacağız lan?
Ne yapacağız abi?
Kafan.
Adam vurursa.
Kafan.
Boş be.
Nereden biliyorsun oğlum?
Ben içindeyim.
Şu E C I C Sikam.
Şu taraflardan, şu taraflardan çatışma sesi geliyordu işte.
Marked a location.
Bak yeşil duman da var.
Hiç, hiçbir şey görmüyorum orada.
Enemies ahead!
Duman görmüyorum orada.
Öldü.
Hah iyi, hileciyi öldürdük, güzel.
<laughs> Nereden biliyorsun abi hileci?
Arap.
Ya Araplar
<laughs> Tamam o zaman.
Özgür de bizim e, şey gibi oynuyor. Sezgin gibi oynuyor. Direkt koşarak adamların yerini direkt buluyor. Anında görüyor.
Ben de Arap'ım.
Hayır, yayında böyle olduğu zaman ister istemez sıkıntı yaratabiliyor. Lan bu adam hile mi kullanıyor diyorsun. Du- o dumanı bizden biri mi attı oraya?
<laughs>
hangi? Evet evet.
Benim de şöyle cafcaflı bir arabam olsa Araplar gibi gezerdik. Hop çatıya indim.
Şu taşın arkasında.
Marked a location.
Bir tane S attım, bir tane S attım.
Bakıyorum.
Benden de göğüs yedi ama.
Bomba atıyorum o tarafa doğru.
Smoke'tan vurdum.
Takımın kökü kazındı.
Şu evde, şu evde.
Enemies ahead!
Şu evde adam. Easy.
Easy.
Finali güzel yaptık. Bu